Eser İslam'ın Nuru. Hazırlayan Seyyid Ebu Yusuf Hazinevi. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza tavsiye ediniz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli dinleyicilerim, bu programımızda gıybet nedir? Gıybetten korunma yolları nelerdir? Rabbimiz gıybeti hangi ayetiyle yasaklamış? Ayet ve hadisleri sizlere arz etmek istiyorum. Hucurat Suresinin on ikinci ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ctenibu kesiren minezzanni inne ba'dezzanni ismu ve la tecessesu ve la yagteb ba'dukum ba'da. Eyuhibbu ahadukum en ye'kule lahme ahihi meyten fekerihtumuh vettekullah innallaha tevvabur rahim. Sadakallahul azim. Ey iman edenler! Zannın çoğundan sakının. Çünkü bazı zanlar günahtır. Gizlilikleri araştırmayın. Birbirinizin gıybetini yapmayın. Herhangi biriniz ölmüş kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Bak bundan tiksindiniz. Allah'a itaatsizlikten de sakının. Allah tövbeleri çokça kabul etmektedir. Rahmeti sonsuzdur. Bu ayette üç kötü huy ve alışkanlık ele alınmış, etkili bir üslupla yasaklanmıştır. Gerçek bilgi ve delile değil, tahmine dayalı hüküm yani zan, insanların gizliliklerini araştırmak yani tecessüs etmek ve insanları arkalarından çekiştirmek yani gıybet etmek yasaklanmıştır. Gerçeklik ihtimali yüzde ellinin üzerinde bulunmakla beraber kesin olmayan bilgi ve hükme zan denir. Başkalarını suçlamak, aleyhlerinde olacak bir karar almak ve davranışta bulunmak söz konusu olduğunda zanna dayanılamaz. Zan şeklindeki bilgi delil kılınamaz. Çünkü insanlar hakkında sahip olunan zan ve tahminlerin birçoğu isabetsiz olmakta, beklendiğinin sanıldığının aksi gerçekleşmektedir. Şu var ki kimsenin aleyhinde olmayan hakların zayi edilmesi ihtimali bulunmayan alanlarda kesin bilgi bulunmadığında kuvvetli zan, tahmin ve ihtimale dayalı hükümler ve uygulamalar yasak kapsamına dahil değildir. Sosyal bilimlerin önemli bir kısmı kesinliğe değil, kuvvetli zan ve ihtimale dayanmaktadır. Sabıkalı olmayan, suç işlemi bakımından ciddi şüpheye sebep olacak davranışları bulunmayan Bir kimsenin gizlediği bir işini, davranışını, halini araştırmak ve açıklamak ise ayette yasaklanan tecessüs kapsamına girmekte olup İslam ahlakçılarına göre ayıptır. Dine göre de caiz değildir, günahtır. Ancak düşmanların Müslümanlar hakkındaki plan, program ve niyetlerini anlamak, zamanında tedbir almayı sağlamak gibi amaçlara yönelik casusluk faaliyeti bunda zaruret bulunduğu için yasak kapsamına dahil edilmemiştir. Bir kimsenin gıyabında arkasından hoşuna gitmeyeceği bilinen bir şeyini konuşmak, başkalarına aktarmak gıybettir ve caiz değildir. Peygamber Efendimiz'e birisinin arkasından söylediklerimiz doğru ise, onda bu kötü nitelik varsa yine de yasak olan gıybet gerçekleşir mi diye soranlar şu cevap almışlardır. Söylediğiniz onda varsa gıybet etmiş olursunuz, yoksa yaptığınız iftira olur. Şu hadiste bu kötü huylar ve alışkanlıklarla ilgilidir. Zanna kapılmaktan sakınınız. Zan en fazla asılsız olabilen haber ve bilgi türüdür. Kulak kabartmayınız, gizlilikleri araştırmayınız, başkalarını kıskanmayınız. Öfkenize kapılmayınız, birbirinize sırtınızı dönmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeşler olunuz. Değerli dinleyicilerim, söylediğimiz sözler bir insanı rahatsız edecek sözlerden ise niyetimiz ne olursa olsun söylemek gerekir. Çünkü o kişinin hoşuna gitmezse bu gıybet olur. Gıybet bir kimsenin arkasından hoşuna gitmeyecek şeyleri söylemek, başka bir deyimle kendimize söylendiği zaman hoşlanmayacağımız bir şeyi din kardeşimiz hakkında arkasından konuşmamız anlamına gelir. Halk arasında dedikodu, gıybet ile aynı anlamda kullanılır. Gıybet insan veya insanla ilgili bir takım şeyler üzerinde olur. Kişinin bedeni, nesebi, ahlakı, işi, dini, dünyası, elbisesi, evi, bineği dedikodu konusu olabilir. Gözün şaşılığı, saçların döküklüğü, uzun veya kısa boyluluk, siyah veya sarı renkte olmak, bunlardan alaylı bir şekilde bahsedilmesi söz konusu kişinin kalbini kırar. Kur'an ve sünnet gıybeti yasaklamıştır. Başkalarına kardeşinin ayıplarını anlatmak, onun hoşuna gitmeyecek şeyleri söylemek demek olduğundan ancak dil ile söylemek haram olmuştur. Kaş göz işareti yapmak, ima, işaret ve yazı gibi gıybet anlamı ifade eden her harekette gıybettendir. Mesela elle birisinin uzun veya kısa boyluluğunu işaret etmek, bir şahsın ayıpları hakkında yazı yazmak gıybettir. Gıybeti tasdik etmek de gıybettir. Gıybet yapılan yerde susan kişi gıybete ortak olmuş olur. Diliyle gıybetçiye karşı duramayanın kalbiyle inkar etmesi gerekir. Allah Resulü şöyle buyurur. Bir kimse yanında hakarete maruz kalan bir mümine gücü yettiği halde yardım etmezse Allah o kimseyi kıyamet gününde insanların önünde rezil eder.
İslam dininde kardeşlik olgusunun müminler ancak kardeştir ihtilaf ettikleri zaman iki kardeşinizin arasını düzeltin ve sakının ki merhamet olunasınız. İlahi buyruğu ile kurulmuş olması İslam toplumunun bu iman kardeşliği üzerinde yükselen güçlü bir toplum yapmaktadır. Böyle bir toplumda gıybet yoktur. Çünkü sevgili Peygamberimizin buyurduğu gibi mümin müminin aynasıdır. Mümin iki el gibidir. Birisi diğerini temizler. Bu ölçüler toplumu fitne ve bozgunculuktan uzak tutar. Değerli dinleyicilerim, gıybetten korunmak için kişinin öncelikle kendi kusurlarıyla uğraşması gerekir. Gıybet nerelerde yapılır? Kimlerin gıybetini yapmak caizdir? Birincisi haksızlık karşısında hak sahibinin söz hakkı vardır. İkincisi fetva istemede. Utbe kızı Hint, Resulullah'a gelerek kocası Ebu Sufyan'ı cimriliğiyle çok az nafaka bırakmasıyla çekiştirmiş ve kocasının malından haberi olmadan alıp alamayacağını sormuştu. Allah Resulü de sana ve çocuğuna yetecek miktarda iyilikle al buyurdu. Üçüncüsü, bir kimseyi kötülükten men etmek için. Dördüncüsü, kişiyi meşhur olan lakabıyla anmak. Beşincisi, kişinin fıskı fucurunu alenen yapması, yaptıklarından dolayı gurur duyması, yaptıklarının söylenmesinden dolayı üzüntü duymamasıdır. Yaptıklarıyla övünmesi yüzünden onları anmak gıybet sayılmaz. Gıybetçinin günahtan kurtulması için pişmanlık duyması, tevbe etmesi, gıybetini yaptığı kimseyle helalleşmesi gerekir. Gıybeti yapılan da merhametli davranır, affeder. En güzeli affa yapışmak, iyiyi emretmek, cahillerden uzak olmaktır. Değerli dinleyicilerim, ihtiyaç halinde gıybeti caiz olanlar şunlardır. Birincisi, haksızlığı ve yolsuzluğu şikayet için ilgili mercilere durumu bildirmek. İkincisi, etkili ve yetkili birisine falanca gayrimeşru iş yapıyor, buna mani olun demek. Üçüncüsü, bidat sahibiyle gezen birine onunla gezme seni yoldan çıkarır demek. Dördüncüsü, şahitlikte, yani falanca şöyle yaptı demek. Beşincisi, insanları açıktan günah işleyenlerden korumak için mesela o kumarbazdır demek. Altıncısı, Müslümanları bidat ehlinin zararlarından korumak için bunların kitaplarının ve yazılarının bozukluğunu sözle veya yazı ile bildirmek. Bunu yapmak aynı zamanda dinin emridir. Değerli dinleyicilerim, sevgili Peygamberimiz ve ashabı bir gazaya çıkmışlardı. Sahabelerden bazıları acıkmıştı. İçlerinden Selman-ı Farisi'yi kendisinden yiyecek bir şeyler istemek üzere Allah'ın Resulü'nün huzuruna gönderdiler. O arkadaşların istekleri üzere Peygamberimizin yanına doğru yola çıktı. Geride kalanlardan bazıları onun arkasından konuşmaya başladılar.
Boğazına kadar suyla dolu bir kuyunun başına varsa o kuyunun suyunu kurutur da eli boş döner. Arkasından söylenenlerden habersiz olan Selman, Peygamberimizin yanına vardığında arkadaşlarının isteklerini iletti. Peygamberimiz ise ona hiç beklemediği bir cevap verdi. Git arkadaşlarına söyle, onlar yemeklerini yediler. Bu cevaba çok şaşıran Selman, arkadaşları nasıl olup da kendisinin gidişinin ardından yiyecek bulduklarının merakı içinde onların yanına döndü ve sordu. Siz yiyecek bulmuş ve yemişsiniz. Hayır dediler. Biz ağzımıza koyacak bir lokma olsun bulmuş değiliz. Arkadaşlarının bu cevabı üzerine hayreti ve şaşkınlığı daha da artan Selman, işin aslını öğrenmek üzere tekrar Peygamber Efendimizin huzuruna döndü ve işin aslını ondan sordu. Sevgili Peygamberimiz kendisine şöyle cevap verdi. Onlara söyle, sen buraya gelirken arkandan konuşup gıybetini edip senin etini yediler. Bu onlara yeter. Daha ne yemek istiyorlar? Evet değerli dinleyicilerim, gerçekten de sevgili Peygamberimizin iki şeye dikkat edin, ben size cenneti garanti edeyim dediği husus, dilimize dikkat etmemiz ve apış aramıza, yani iffetimize, namusumuza dikkat etmemiz büyük önem arz etmektedir. Dil insanı vezir de yapar, rezil de yapar. Dilimizle duygularımızı ifade ederiz. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, gıybetten sakının çünkü gıybet zinadan daha şiddetlidir. Kişi zina edip tevbe eder de bir daha yapmazsa Allahu Teala onun tevbesini kabul eder. Gıybet edilen gıybet edeni affetmedikçe affolmaz. Yani gıybet de kul hakkıdır değerli dinleyicilerim. Dört kişinin çektikleri şiddetli azaptan cehennemdekiler rahatsız olur. Biri ateşten bir tabut içindedir. İkincisi bağırsaklarını yerde sürür. Üçüncüsü kan ve irin kusar. Dördüncüsü kendi etini yer. İlki borçlu olarak öldü. İkincisi idrardan sakınmadı. Üçüncüsü müstehcen konuşurdu. Dördüncüsü gıybet ve kovuculuk ederdi. Rabbim böyle bir akıbetten muhafaza buyursun. Değerli dinleyicilerim, gıybetin kefareti nedir o halde? Neler yapıp da gıybet günahından kurtulabiliriz? Gıybet etmenin kefareti üzülüp tevbe etmek ve helalleşmektir. Pişman olmadan helalleşmek riya olur, ayrı bir günah olur. Gıybet üç türlüdür. Bu gıybet değil, onda olan şeyleri söyledim demek, böyle söylemekle harama helal demiş olur ki çok tehlikelidir. İkincisi, gıybet olunan bunu duymuşsa tevbe etmekle affedilmez, onunla helalleşmek de gerekir. Bir hadis-i şerifte Allah Resulü, gıybetini yaptığın kişi gıybet edeni affetmedikçe mağfiret olunmaz. Üçüncüsü, gıybet olunanın bundan haberi yoksa tevbe ve istiğfar etmekle ve ona hayır dua etmekle affolur. Ya Rabbi beni de gıybetini ettiğim kişiyi de affet diye dua etmelidir. Değerli dinleyicilerim, bir kimsenin gıybet ettiğini görünce ne yapmalıyız? Sorusuna söyleyince kabul edecek biri ise mani olunmalı.
Böyle değilse konuyu değiştirmeye çalışmalı veya orayı terk etmeli. Bunlar da mümkün olmazsa kalben gıybete razı olmamalıdır. Falancanın boyu kısadır diyen birisine Peygamber Efendimiz bu sözünü denize atılsa denizi kokutur buyurdu. Kim olursa olsun gıybetini yapmayın. Kadınlarınız da evlerde gıybet yapmasınlar. Gıybet içki içmekten, kumardan daha büyük günahtır. Gıybet kanser gibidir. Girdiği yer iflah olmaz. Gıybet edene sus diyene Allah büyük ecir verir, mükafat verir. Değerli dinleyicilerim, gıybet en büyük hastalıklardan, en büyük illetlerden birisidir. Bugün insanlar hakkında iftiralar, dedikodular yapılabiliyor. Televizyonlardan, sosyal medyadan, haklarında bilgi sahibi olunmadan zan üzerine karalamalar yapılabiliyor, iftiralar atılabiliyor, aileler, yuvalar söndürülebiliyor, yalancı şahitliklerle yuvalar söndürülebiliyor. Bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Bu tür hususlar bizim başımıza da gelebilir, Allah korusun. Başkasını itham etmek, gıybetini yapmak, iftira atmak, kendimizi kurtarma adına, temize çıkarma adına yapmış olduğumuz bu hareketler Allah muhafaza yarın önümüze gelecek. Çoluk çocuğumuzdan çıkar, kendimizden çıkar. Bunların hesapları çok ağır olur. Rabbim böyle bir akıbetten bizleri muhafaza buyursun. Dünyada helalleşmek, uyanık davranmak çok önemli bir husustur. Rabbim gıybetten, dedikodudan, iftiradan bütün dinleyicilerimizi muhafaza buyursun. Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket etmeyi, Kur'an'ın emirlerine hakiki manada uymayı bütün müminlere Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dinleyicilerim.